Merhaba, iyi günler, iyi haftalar. Çözüm süreci üzerinden tartışmalara, yayınlara devam ediyoruz. Bugün Ulus Unutmaktır kitabı, kitabı hazırlayan Onur Öztürk'le Ulus Devlet, Ulus Nedir, Türkiye'de Kürt Sorunu, Türkiye'de Kürt Sorunu nasıl çözülür? Bütün bunları konuşacağız. Hoş geldin Onur. Merhaba. Evet, Ulus Unutmaktır. Ernest Renan'ın bir lafı, çok önemli bir laf. Ne diyor Renan orada? Renan şunu diyor, 1882'de verdiği bir konferans, ünlü bir konferanstır. ''Ulus Nedir?'' başlıklı bir konferans bu. O dönem e, Almanya ile Fransa arasında Alsace ve Loren e, üzerindeki çekişmeden kaynaklı. E, aslında şimdi günümüzde Fransız tipi ulusçuluk ve Alman tipi ulusçuluk diye birbirinden ayırt ettiğimiz e, uluslaşma perspektiflerini ortaya, Fransız usulünü ortaya koyduğu bir konferanstı. Renan ortaya koyduğu perspektif şuydu, ulusu ırkla karıştıramayız, etnisiteyle karıştıramayız ve etnolojik mülahazalarla bir ilgisi yoktur. Ulus bir ruhtur, manevi bir kimliktir. Ve ulusa aidiyet, bir kimliğe aidiyet, ırk ile, coğrafya ile, dil ile, din ile belirlenmez. Bu ortak bir ruhu gerektirir diyor Renan. Ve konferansta ortaya koyduğu perspektifi daha sonrasında zaten 1789'dan bugüne yani birinci cumhuriyetten son cumhuriyete kadar geldiğimiz aslında son cumhuriyeti kapsamıyor aslında cumhuriyeti kapsıyordu. Oraya kadar Fransız milliyetçiliğin, ulusçuluğunun temel omurgası olarak halen görülüyor. E, kabaca dediği şey şudur. Ben bir Fransızım diyen herkes Fransızdır. Onun soyuna, sopuna, kimliğine, ya arkasındaki ailesine, aşiretine bakmayız. Çünkü dönüp baktığımızda kan davalarından başka bir şey görmeyiz. Bu yüzden o ulusa ait olmak e, o, bu beyanı e, yeterlidir diye e, ortaya koydu. Şimdi e, bu kitabı e, girişinde ve sonunda senin yazıların var. Yani. Renan'ın sözünü edilen e, konuşması var. Bir de Polonyalı bir düşünürden bir çeviri var. Evet. Ve başlıkta ulus unutmaktır. Şimdi bu e, kitabı bilmeyenler için söyleyelim. Kürt sorunu bağlamında aslında. Evet. E, sen de bir Kürtsün. Evet. Ama İstanbul'da hayatının büyük bir kısmı evet. geçen bir Kürtsün. O zaman burada ulus unutmaktır diye bir kitap yazarak e, tam olarak bugünün Türkiye'sinde ne demek istiyorsun? Şu demek istiyorum aslında e, sonuç yazısını da ortaya koymaya çalıştığım bir e, bakış açısını Renan'la birlikte aslında e, harmanlayarak ve Ma Ma Margaret Hovda'nın e, yazısında da ortaya koyduğu e, unutmanın affetme ve uzlaşma ve adalet arayışındaki yapıcı rolünü vurgulayan bir kitap ortaya koymaya çalıştım aslında. O da şuydu, yani demeye çalıştığım şuydu. Bugün Türkiye'de Kürt sorununa çözüm arayışlarında çok temel bir açmazla karşı karşıyayız. Kürt uluslaşması veya bizim bildiğimiz anlamıyla Kürt milliyetçiliği, Bugün Türkiye'de siyasi ve askeri olarak yenilgiye uğramış olsa da e, Türkiye'de milyonlarca insan, milyonlarca Kürt kendini e, ortak bir ulusal kimliğe ait hissetmiyor. Ben Türk'üm demiyorlar, ben Türkiye'lim de e, demiyorlar, ben Kürt'üm diyorlar. Ve bu milyonlarca insanı tek ortak bir ulusal kimlikte birleştirmek için nasıl bir çerçeve ortaya koyabiliriz ve bu, Bugünkü çözüm arayışlarına nasıl katkıda bulunabiliriz? Biraz bunu ortaya koymaya çalıştım ve şunu hatırlatmaya çalıştım aslında. Türkiye'de de milyonlarca insan göç aldı Türkiye göç verdi. Ama milyonlarca insan farklı kimliklerden gelen, milyonlarca insanı birleştirecek bir ulusal kimliğe ihtiyacımız var. Ve bu ulusal kimlik, etnik kökenleri ve soy sop gibi arayışları kapsarsa eğer, bizi yeniden çıkmaza sürükleyebilir. Bu yüzden Renan'ın ortaya koyduğu perspektif bence günümüzde de en işlevli, en işimize yarayan perspektif. Çünkü unuttuğumuz geç unutmak bizim için geçmişi eğer adalet arayışını kapsamayacaksa bizim için en işlevsel olandır. Yani eğer adalet arayışını kapsayacaksa ve adalet için bir katkısı olacaksa hatırlamak ve geçmiş kazımak işlevseldir. Ama onun dışındaki tarih bilgisi bizim işimize yaramıyor. Sadece yeniden kinleri, öfkeyi, intikam arayışını tetikleyen bir takım bilgiler sunuyor. Şimdi burada kitapta ilk bölümün yani ilk giriş yazısında güzel bir ara başlık var. Bir Türk artı bir Kürt eşittir, iki Türkiyeli. Şimdi bu Türkiyeli lafını ben çok kullanırım ve o yüzden de çok lince uğrarım ama burada görünce çok e, ilgimi çekti. Burada neyi kastediyorsun? Tam? Şunu kastediyorum aslında. E, şimdi ben kendimi Kürt olarak tanımlıyorum. Yani içine doğduğum kültür, e, kimlik, aile. E, bu Ben beni bir Kürt olarak yetiştirdi ve zaten bunun siyasi mücadelesine çok erken yaşlarda katıldım. Ee, ama e, bir Türk arkadaşımla yan yana geldiğimizde bizi, ikimizi birden tanımlayacak ortak bir kimliğe ihtiyacımız var. Yani bu iki insan nedir dediklerinde, biz iki Türkiyeliyiz aslında. Ee, üçüncü bir arkadaşımız da gelirse, o da başka bir kimliğe sahipse, örneğin lazım sizin mesela. Benim gibi. Sizin gibi. <laughs> Ve üçümüz, üç Türkiyeli oluruz. Yani bu Türkiyeli kavramı 2015'te ne yazık ki hakim kalan çözüm süreciyle beraber biraz toprağa gömüldü ve Tukak'a ilan edildi aslında. Elimizdeki en işlevli ve en toparlayıcı, kapsayıcı kimlikti. Halen öyle olduğunu düşünüyorum ben. Türkiyeli kimliğinin dışında en azından geçici olarak ve bu önümüzdeki 10 yılları kapsayacak bir geçiş sürecinden bahsediyorum. Türkiye'li kimliğinin dışında bizi yeniden bir araya getirecek ve yeni bir cumhuriyeti kurgulamamızı ve oluşturmamızı sağlayacak daha işlevli bir kimlik yok. Bu yüzden bu kim, Türkiye'li kimliği Türk veya Kürt veya Laz veya Özbek, Alevi, Çerkez fark etmez Bunların hepsinin üzerinde kapsayıcı, ortak bir kimliktir diye düşünüyorum. Çünkü burada şöyle bir soru çıkıyor. Bunu söyleyenlere yani Türk demek zor mu diyorlar. Şimdi ben açıkçası çok zorlandığımı sanmıyorum ama mesela birilerinin seni birilerine tanıtırken Türk yayıncı dedikleri zaman rahatsız mı oluyorsun yoksa? Şöyle ben aslında çok rahatsız olmam çok yani Türk ne Türküm ne de Kürdüm diyebilirim çünkü ben artık kendime bir İstanbullu sayabilirim. yani hatta İstanbullu olmak, Türkeli olmak benim için çok daha zengin çok daha kapsayıcı ve ucu daha açık bir kimlik fakat ben şunu biliyorum yani ben Türk olmamak için Türk olmadığını ispatlamak için ben ve arkadaşların ve milyonlarca insan verdiğimiz mücadelenin e, hiçe sayıldığını his, hissettiren bir e, tuhaf bir e, şiddet e, unsur gibi geliyor bana bu. Bunu ben kabul edemem ama benim yeğenim çok rahat kabul edecektir. Örneğin e, benden bizden sonraki kuşakta zaten onu vurguladım kitapta da yeni kuşaklar bunu çok daha rahat kabul ederler ve kabul ediyorlardı zaten. Onu söylüyorsun. Mesela yeni kuşaklar başka şeylerle daha fazla ilgileniyor diyorsun. Bu bir varsayım mı yoksa yoğun bir gözlem Bu yoğun bir gözlem aslında. Hatta kendi öz yeğenlerimden de yola çıkarak bunu söyleyebilirim. Yani e, yeğenlerim, yani ablamın e, oğulları, e, ablam ve eşi de Kürt siyasi hareketinin gençlik, gençlik yıllarında parçası olmuş insanlar. E, ve yeğenlerimin bir adları Türkçe, bir adları Kürtçe. Ama bu çocukların Kürt kimliğiyle hiçbir alakaları yok. E, ve kendilerini ne Türk ne Kürt olarak tanımlıyorlar. Umurlarında bile değil bu kimlikler. E bu 2010 doğumlu çocuklar bunlar ve onların yaşıtları ve onların arkadaşlarında da gözlemlediğim bir şey bu. E bu çocuklara biz e, kolektif belleğimizde bizi e, belli bir siyasi angajmanı sürükleyen e, bilgi parçalarını vermedik. Biz onları özgür bıraktık ama o çocukların da zaten bu son 10 yılda bu yaşadığımız bu e, otoriterleşme sürecinde bu bilgi parçacıklarını, bu kolektif belleğin unsurlarını edinebilecekleri bir mekanizma yoktu ortada. Ve dolayısıyla o kimliklerden azade kaldılar. Dolayısıyla onlar için çok daha kolay bir tepki diyebiliriz. veya yani bunları seçenek olarak ortaya koyabiliyorlar. Ben Türk'üm deyip geçebiliyorlar. Çünkü burada takılabilecekleri bir e, duygusal bir unsur yok bu çocuklar için. Yani ben Türk'üm dediğim zaman benim kendime yabancılaşma hissiyatım onlarda olmuyor. Çünkü onların öyle bir siyasi mücadele ne geçmişleri var ne de angajmanları var. Şimdi e, kitapta yazıyor 81 doğumluymuşsun. Neredeyse bu Kürt siyasi hareketi diye tanımladığımız hareketle yaşıt evet. gibi. Aslında biraz daha önce kuruldu ben o yılları hatırlıyorum. Apo'cular diye 70'li yılların sonunda ama... İlk ciddi olay 84'te oldu. Evet. Ve tahmin ediyorum ki bütün o süreci içeriden, bütün o aşamaları çünkü genellikle çatışma, göçler, şunlar, bunlar e, vesaire bütün bunları e, bizzat yaşadığını tahmin ediyorum. Şimdi o hareketin seyrinde ilk başta dört parçayı birleştiren bir e, sosyalist Kürdistan, birleşik sosyalist Kürdistan'dan 27 Şubat'ta Abdullah Öcalan'ın söylediği her türlü kültürelist şeye son veren bir demokratik entegrasyon diye bir perspektif sundu. Şimdi e, geçmiş neyse de bugün Öcalan'ın bu söylediklerini insanlar, Kürtler tabii, seni tanıdığın, sen başta olmak üzere, e, yakından takip ediyor, tartışıyor ve isterleştiriyor mu yoksa orada bir şeyler dönüyor ama hayat başka türlü mü? Ben ikinci türlü iki yani ikinci seçenekten yanayım. Yani hayat başka gerçekten başka türlü akıyor. Artık Öcalan'ın söyledikleriyle Kürt toplumu eskisi kadar içli dışlı değil. Bu söylemi aktarabilecekleri Kürt siyasi hareketinin aktarabilecekleri kanallar daralmış durumda ve daha da önemlisi Kürtlerin ...çok büyük bir çoğunluğunun destek verdiği e, HDP çizgisi ve Selahattin Demirtaş çizgisi 2015'te e, nasıl desem, siyasi bir yenilgi uğradıktan sonra... ...aslında ben bir tür kırıklık, bir hayal kırıklığı yaşadıklarını düşünüyorum Kürtlerin, çok geniş e, kitlelerin. Ve Öcalan'ın zaman zaman değişen, zaman zaman e, savrulan bir takım söylemleriyle artık eskisi kadar ilgilenmediklerini... E, kulak vermediklerini düşünüyorum. Çünkü Öcalan e, 2000'lerin en başından beri e, yaptığı çeşitli okumalara göre kimi zaman Foucault'a, kimi zaman e, postmodern eleştirilere savrulan bir takım söylemler gelişti. Hatta geçen günlerde Barış Konferansı'na gönderdiği bir Evet ben oradaydım, dinledim, orada dinledim. Evet. evet çok da tartışmalara yol açtı. Marksizmle ilgili bir eleştiride bulundu. Bu ne benzer eleştiriler hep Öcalan'ın yaptığı eleştirilerdi. Ve aslında hatta bu ironik bir takım eleştirilere de konu oluyordu. Yani köydeki amcaların Foucault tartışması gibi bir takım ilginç görüntülere sahne olabiliyordu. Bunlar artık bence Kürt toplumunun gündeminde olan şeyler değil. Kürt toplumunun baktığı yer bana kalırsa İmralı'dan ziyade İmralı'nın çeşitli entelektüel yani şeyleri düşün, düşünsel arayışlarından ziyade Edirneydi bana kalırsa. Demir taştı, Demir taş çizgisiydi ve bugün de bence bu çizgi Silivriye kadar geldi. İnsanların bugün çözüm aradıkları yerler. Silivri'den ve Edirne'den geçiyor. Çünkü sorunları da buralarda. Yani güncel hayatta ekonomik sorunlarla, e, siyasi sorunlarla boğuşan Kürt halkının e, sanmıyorum Marksizmin e, e, girift koridorlarında kaybolacaklarını veya öyle bir araştırma. Peki Suriye'ye ilgileri var ama değil mi? <laughs> Suriye'de yaşananlar. Ya yani da Kürtler bağlamında. Evet bir gönül bağı var elbette. Aslında şöyle bir şey de var. Yani aslında bir tür risk diyebileceğin bir gelişme de var, aslında ulus unutmaktır diye bu kim ulusal kimlik arayışındaki e, çözüm arayışlarına e, vurgulamamın nedeni de oydu. Bugün Kürtlerin çok büyük bir bölümünde e, ciddi bir e, İsrail hayranlığı, e, heyecanı ve e, Rojava'ya yönelik acaba biz... E, İsrail ile birlikte daha yeni yeni bir e, siyasi siyasi bir otonomik ve benzeri şeyler elde edebilir miyiz gibi beklentiler oluşmaya başladı. Ben bu türden e, riskler olduğunu düşünüyorum. ve Öcalan'ın bu çizginin tam tersine Öcalan'ın daha çok Rojava'yı ve e, oradaki belirginleşen otonomi çizgisini Türkiye'ye bağlamak gibi bir e, siyasi hattı olduğunu düşünüyorum bunda olumlu olduğunu düşünüyorum. Bugün çünkü İsrail'in genişleme perspektifi sadece Türkler için değil, bu de bölgemizdeki herkes için, tüm halklar için çok tehlikeli bir gelişme. Ben Öcalan'a bu anlamda saygı duyduklarını fakat perspektifini çok fazla benimsediklerini düşünmüyorum. Peki şunu sorabilir miyim? Şimdi Devlet Bahçeli bir şey başlattı ve hani başlatıp bırakmadı. Sonuna kadar ısrarla takip ediyor ve sürekli de bir takım mesajlar veriyor. Yani özellikle Türk-Kürt kardeşliği üzerine verdiği mesajları. Yani bu sürecin detayları ayrı. Suriye hakkında falan söyledikleri şunları bunları bir kenara koyalım. O Türk-Kürt kardeşliği üzerinden yeni bir Türk milliyetçiliği e, kimilerine göre hep öyleymiş ama ben <laughs> yeni görüyorum. Yani e, bu mesele e, e, seni şaşırtıyor mu? Bu bir aldatmaca mı geliyor? Yoksa sen derken aslında birçok e, tanıdığın, ettiğin arkadaşlarını da kastediyorum. Ya şöyle, e, Füçler çok politik bir toplum. E, birkaç adım ilerisini düşünebilen, çok önceden düşünmüş olan e, öyle bir gelenekten gelen insanlar. E, Devlet Bahçeli'nin yaklaşımında Biraz müstesnî bir ifadeyle yani nihayet bizim e, elimize düştünüz, ocağımıza düştünüz der gibi e, izliyorlar. Her, ya çeşitli e, kesimlerden Kürtlerin bu türden yorumlarını takip edebiliyorum ben de. E, onlar e, şöyle görüyorlar yani Rojava'da ortaya çıkan e, siyasi iradenin ee, Amerikan destekliği destekli ve İsrail'i de e, kapsayan bir e, yayın, yani bir destek alanı elde etmiş olmasından ötürü çok e, sevinçli diyebileceğim bir e, şey var ortada. Nasıl bir atmosfer oluştu. Ve Devlet Bahçeli'nin de eee Bahçeli de buradaki e, kopuştan ötürü bir panik duygusuyla Kürtlere yaklaştığını seziyorlar bence. Ben açıkçası bunu çok normal görüyorum ve hani Bahçeli'nin ortaya koymaya çalıştığı yani aman İsrail sınırımıza kadar getirmeyin de ne yaparsak yapalım beraber bir şeyler yapalım çizgisinde ben makul buluyorum. Öcalan'ın da aynı çizgide olduğunu düşünüyorum ve hani Öcalan çok şeyli bir şimdi sistematik bir şekilde İsrail karşıdır. 12 tane gerilasını İsrail'e savaşırken kaybetmiş bir siyasi hareketin lideri sonuçta Öcalan. E, ve bu anlamda e, Kürtler İsrail'e de e, Amerika'ya da e, hem şüpheci hem de bir yandan da e, bir kapı aralayan, bir şans vermeyi düşünen bir e, şey atmosfer oluştu Kürtler arasında. Ben bunun hani bir açıdan tehlikeli olduğunu düşünüyorum ve, ama e, mevcut konjonktürde Bahçeli'nin çok da ikna edici olduğunu sanmıyorum. Peki şimdi e, kitabın son bölümünde o geçmiş çözüm sürecinde çok ciddi ve sert bir HDP eleştirisi var. Yani e, şöyle söyleyeyim. E, sonuçta genellikle şöyle bir okuma yapılıyor ya devlet oyunu bozdu. Ama senin değerlendirmende sadece devletin olmadığını söylüyorsun. Şimdi onu bir kenara bırakalım da bugüne baktığımızda bugün o geçmiş deneyim birçok kişi geçmiş gibi olacağını hatta geçmişten beter olacağını söyleyen ya pesimist yani kötümserler var ya da aslında olmasın isteyenler var. Şu bir yıl aşkın süredir devam eden olayın başarı şansını nasıl görüyorsun? Ben Şöyle bakıyorum aslında. şu Bir yıldır devam eden e, bu çözüm arayışlarının da e, bir omerta yasasına benzer bir sessizlik hakim. Şöyle, e, adı konmuş bir e, kabulleniş var iki tarafta. E, PKK silahlı gücü itibariyle Türkiye Cumhuriyeti karşısında yenilmiştir. E, askeri olarak e, 96'dan başlayan ve evet, adım adım sürekli gerileyen bir e, askeri yenilgileri var e, 2005'ten bugüne de drone warfare deden işte drone savaşları ile birlikte e, askeri olarak herhangi bir e, başarı şansı yoktur e, Peki'nin ve bu silah mücadeleyi de siyasi mücadele için bir dayanak olarak kullana geldi fakat 2015'teki ee, HDP'nin ezilmesine yol açan, HDP çizgisinin e, gömülmesine yol açan o süreçte e, siyasi olarak da yenilgiye uğradı. Şimdi bugün aslında e, ben şöyle görüyorum, bu silahsızlandırma arayışı var e, Türkiye'de ve bir, bir tür e, silahları teslim edin, siyasi olarak da size bir yol bulalım, bir şekilde entegre olun gibi bir bakış açısı var. Ancak Rojava e, Öcalan'ın tam olarak kontrolünde olan bir yer değil. Rojava'da şu an çok fazla para var. Ve bu büyük, ciddi anlamda bir sermaye birikimi oluşmaya başladı. Fakat bu sermaye birikiminin akabileceği bir kurumsal kapitalist üretim biçimi daha henüz oluşmadı. Banka yok orada ve işte diğer uluslararası sermayenin bağlanabileceği bir takım bağlantı noktaları yok. Şimdi paranın tadını almaya başlayınca Rojava'da ister istemez e, peke çizgisinden tabii ki uzaklaşacaktır. Ve oradan e, oranın e, Bahçeli'nin murad ettiği gibi e, veya aslında Hakan Fidan'ın murad ettiği gibi e, hadi bırakın silahları deyince hemen bırakacakları bir e, silah olduğunu düşünmüyorum. Bir güç olduğunu düşünmüyorum. Orada çok fazla e, silah biriktiği için de onların e, silahsızlandırılması bambaşka bir süreci gerektiriyor. O bugünkü DEM Parti veya işte İmralı'yla yürütülen süreçten çok çok daha farklı, orayı aşan bir e, süreç gerektiriyor. Yani bu süreç Türkiye için PKK ile bağlantılı olarak başarılı olsa bile Rojavayı eninde sonunda hedef olan Rojavayı kapsayamayacaktır. Onun için yeni bir sürece daha ihtiyaç var. Yani bence süreç 2.0'a doğru gideceğiz ve bu 2026'da olacaktır diye düşünüyorum. Başlayacaktır diye düşünüyorum. O zaman son olarak şunu sorayım. Ulus unutmaktır. Yeni bir yeni anayasa deniyor. Yeniden ulus devletin inşası deniyor vesaire. Türkiye bu yaşadığı cumhuriyet deneyimini en azından alalım. Yani Osmanlı'yı karıştırmadan yüzyılı aşkı cumhuriyet deneyiminden sonra bir takım şeyleri unutarak herkesin ucundan, köşesinden şey yaptığı, kendine ait hissettiği bir ulusu yeniden inşa edebilir mi? Edebilir etmek zorunda. Başka şansımız da yok aslında. Ve bunun da yolunun açıkçası muhalefetten geçtiğini düşünüyorum. Birleşik bir muhalefet cephesi kurabilirsek ancak buradaki bütünleşmeyi, muhalefetteki bütünleşmeyi iktidara taşıyabilirsek ancak yeni bir cumhuriyet kurabileceğimizi düşünüyorum. Öbür türlü e, bizi bekleyen e, bu çoklu krizler sürecinde, yani bir pek çok kriz bizde, kuraklıktan, e, işsizliğe, ekonomik problemlere kadar, ve şiddete kadar bu sorunları mevcut iktidar yapısının çözüm bulmasının e, çok zor olduğunu düşünüyorum. Hatta çünkü müsebbibi bir kısmının bu sorunların. Bunu ancak e, Kürtlerin de dahil olacağı, bu DEM Parti diyemem. DEM Parti'nin e, temsiliyetini tartışmalı olduğunu düşünüyorum şu an. 2025 itibariyle, yani 19 Mart sonrası itibariyle. Ben Kürtlerin de dahil olduğu büyük birleşik bir muhalefet cephesinin ve yeni bir cumhuriyet perspektifinin, e, demokratik bir cumhuriyet perspektifinin ancak e, bu sorunları çözüm bulabileceğini düşünüyorum. Başka da bir şansımız da yok açıkçası. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Çok ediyorum. sağ ol. Evet, Onur Öztürk'le Ulus Unutmaktır kitabından hareketle Türkiye'deki çözüm sürecini, Kürt sorununu ve yeniden bir ulus devlet inşa edip edemeyeceğimizi konuştuk. Kendisine çok teşekkürler. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.